Bu arada Beyza yok.
Tamam hocam. <coughs> Boz.
Bana kay- kaydı hatırlatan da yok.
Hocam hatırlattım ben kaydı size.
Sen hatırlatmışsın, ben chat'i açmadığım için görmedim.
Konuşuyorsunuz ya, bölmek istemedim.
İşte. Berat yazılacak mı derken ilk tanımlar yazılmadı. Sadece titreşimi yazdırdım. Onu yakalamışsındır herhalde. Ve dalga. Yeni tanım. Bunu da yazın. Esnek bir ortamda yayılan titreşim hareketine denir. Tamam. Dalgalar enerji taşırlar. Şu tabloyu çizebilirsiniz.
Hocam sağ tarafta titreşim ne yazıyor?
Onu yazmanızı bekliyordum da onu söyleyeceğim. Titreşim doğrultusuna göre titreşim doğrultusuna göre dalgalar taşıdığı enerjiye göre dalgalar. Taşıdığı enerjiye göre dalgalar dediğin zaman mekanik ve elektromanyetik olarak ikiye ayrılır. Titreşim doğrultusuna göre dediğin zaman enine ve boyuna olarak iki çeşit.
Şimdi buraya kadar yazın. Bundan sonrasını yazacağım.
Yazdım.
Tamam. Hatırlayan var mı? Ne olduğunu? Kaç tane olduğunu?
Vallahi ben hatırlamıyorum.
Bende yok hiç. Aynen.
Kimse de yok galiba. <clears throat> Mekanik dalgalar, deprem, <clears throat> yay, su ve ses. Mekanik dalgalar, deprem, yay, su ve ses. <clears throat> Mekanik olarak, hareket olarak düşünebilirsin yani şeyi, dalga çeşidi olarak. Elektromanyetik dalgalara geldim.
Mikrodalga falan vardı. Onları hatırlıyorum ama.
Evet. Radyo dalgaları, mikrodalgalar. Başka hatırlayan var mı?
X ışını olabilir mi?
U V ışınları olabilir.
O daha sonra, evet. Başka? X ışını.
Başka.
Mor ışık.
Sırasıyla yazıyorum da. Ne?
Mor ışık.
Mor ötesi.
Ha, mor ötesi, mor ışık. <laughs>
<clears throat>
U V ışınları.
Ultraviyole olarak yok.
Hmm.
Ultraviyole hangisine girer?
Radyoaktif falan olabilir hocam. U V'ler. Öyle hani öyle bir şeyler var ya.
Yani.
Radyasyon ya onlar genelde.
<clears throat> Radyo, mikro, kızılötesi. K'den hatırlarsınız sandım, hatırlamadınız. Kızılötesi, görünür ışık,
Moru geldi, kırmızısı gelmedi aklıma.
yani mor ötesi, X ışını ve en zararlısı gama ışını.
Bu X ışığında röntgen ışınları e, ya da M R'lar falan ona giriyor. William Röntgen'den geliyor vesaire. Hani akılda kalıcı olması açısından söylüyorum. Geldim enine dalgalara. Bunların tanımları tekrar yapılacak zaten. Özellikle enine ve boyuna birbirine karışan tanımlar. Onların tanımlarını birazdan tekrar yaparım. Ama yayları yazalım. Yay, su, pardon dalgaları yazalım. Yay, su, deprem ve elektromanyetik dalgalar. E M D olarak kısaltılır elektromanyetik dalgalar. Boyuna dalgaya geldiğim zaman deprem, ses, su ve yay. Tamam. Tamam mı?
Hocam bunları bilsek iyi mi olur yani? Gelir mi oradan soru?
Buradan soru gelir mi? Gelir. Ya tutup sana aşağıdakilerden hangisi enine dalgalardır ya da değildir demez. Ama verdiği öncüller arasında senin onu bilmeni gerektirecek ifadeler vardır.
Anladım.
Dolaylı yoldan gelir ya da tutup bunun sıralamasıyla alakalı bir şey gelir. Onun sırasına bir daha bakayım. Yanlış olmasın. Gerçi o bir daha karşımıza çıkar.
Oradaki sıralamalar önemli miydi?
Şunun sıralaması önemli. Elektromanyetiğin önemli. Diğerlerinin değil de.
Ya ben onu karışık yazdım, düzelteyim hocam.
Sıra bu, böyle olması lazım. Şaşırmıyorsam.
Bitti mi?
Bitti.
O zaman yan başlık atma. Dalgalar konusunda bu tanımı çok, bu ismi çok duyarsınız. Her şeyde var çünkü. Başka bir şey tanımlarken de gene bunu kullanacak. Dalga kaynağı tarafından esnek ortamda oluşturulan dalga kaynağı tarafından esnek ortamda oluşturulan tek sarsıntıya denir. Tek sarsıntıya denir. Az önce ben şu şekilde duran ipi yukarıya doğru salladığım için tepe oluştu. Bunun enerjisiyle çukur oluştu. Tepe, çukur derken enerjisini harcadı ve en son bitirdi dedim mi? Sen bu şeyi oluşturunca dalga oluşturmuş oldun. Ama benim atma dediğim olay şu denge noktası ya. Bunun devamında şunların hepsi birer denge noktası. Burada kestiğin zaman şu bir atma, bu da bir atma. Bu tepe, bu çukur ama ikisi de atma. İkisinin genel adı atma yani. Fakat iki çeşit atma olmuş oluyor. Tamam mı?
Tamam hocam. Atmıyorsun.
Tamam hocam.
Atmıyorsun. Tamam atma. Bu espriyi de yaptın ya.
Çizebilirsiniz.
Hocam şu uç tarafta ne yazıyor? Ya benim kenardaki bu siyah şeyler gitmiyor dokununca. Böyle tam ekran gözükmüyor. Bu nasıl ayarlanıyor bilen?
Denge konumu. Valla üstüne basınca tam ekran oluyor bizde ama seni bilmiyorum Seher.
Ben de olmuyor ya. O yüzden ben kenarları hiç göremiyorum.
O telefondan kaynaklı o zaman.
E, muhtemelen ya. Of.
Kenardaki yazı denge konumu. E, genlik dediğimiz tanım. Bunun tanımlarını birazdan
On dakika.
yapacak sanırım. Ay evet. Şimdi genlik. Yeri gelmiş ki onun tanımını da yapayım madem. Bir daha şey olmaz. Dalganın denge konumun denge konumuna olan uzaklığı. Yani şu kısım. Şurası da bir genlik. Burası da bir genlik. Şuradan bakarsan bu da bir genlik.
Tamam. Ve genlik Y ile gösteriliyor. Genişliğe geldim. Dalganın denge konumu hizasındaki, şu denge konumunun hizasındaki en geniş kısmıdır. Şimdi dalgalarla alakalı önemli bir şey söylüyorum. Birçok yerde karşınıza çıkacak muhtemelen ve inşallah yanılırım ama şaşıracağınız, şaşırabileceğiniz bir şey. O yüzden beni dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu bir dalga. İkinci bir dalga çiziyorum. Hatta şöyle yapayım. Tamam bak yükseklikler aynı. Ama tepenin oluştuğu yer sadece farklı. Bu bu şekilde gidiyor. Diğeri sonra. Şimdi dalgaların ilerlemesi gibi bir durum olacak. Sağa mı gidiyor, sola mı gidiyor, sağa giderse başka, sola giderse başka şekiller olacak, çarpışırsa başka şeyler olacak vesaire vesaire. İlk dalganın mavi dalga, ikinci dalganın kırmızı dalga olduğunu biliyorsam, bu şekil ne tarafa gitmiştir?
Bana göre sağ galiba. Size göre de sağ.
Sağa gitmiştir.
Bence de sağ. Sağ.
Çünkü dalga buradayken bu tarafa kaymış. Doğru mu? Bunu da şu şekilde düşünüyorsun. Bu e, dalga kaymıyor. Sadece titreşiyor. Tamam mı? Titreşiyor derken şuradaki molekülle buradaki molekül aynı molekül. Bu sadece yer değiştiriyor, yer değiştiriyor, aşağı iniyor, aşağı iniyor. Bu da sıra bende deyip yukarı çıkıyor, tepeyi oluşturuyor. Bunlar yatanlar yukarı çıkıyor, görev yapmaya başlıyor. Görevdekiler yatmaya başlıyor.
Anladınız mı demek istediğimi?
Öteleme yapmıyor yani.
Öteleme yapıyor yani, evet. Böyleyken
Yapmıyor. Kaymaz dediniz.
öteleme yapmıyor. Yani şey, öteleme derken şu yer değiştiriyor anlamında söyledim ben.
Ha tamam. Hı hı.
Böyleyken bu sefer bunu yatırması lazım. Bir sonrakine geldi görev. Dalga ileride kaldı. Önce böyleydi, bu aşağı indi, sıradaki yukarı çıktı gibi bir durum var. Tamam mı?
Tamam hocam.
Bu dalga aşağıya indi, yukarı çıktı, hangisiydi, sonrasıydı vesaire olayı karşınıza çıkar. Yay dalgalarında özellikle bu önemli olacak. Söyleyeyim.
D N A'ya benzedi.
<clears throat> Neye benzedi?
Hocam bilgisayarda olduğu için ben düz görüyorum. D N A'ya benzedi. <laughs>
D N A'ya benzedi. Ha evet. Şimdi bir de şu var. Şu molekül aşağıya indi, yukarı çıktı. Değil mi? Aşağı yukarı titreşiyor bunlar. Farkında mısınız? Titreşim yönü ya aşağıya ya, ya yukarı yer değiştiriyor. Yani titreşim yönü aşağı yukarı. Doğru mu?
Evet.
Evet hocam.
Tamam. Şurasıyla şurasını karşılaştırdığın zaman yayılma doğrultusu da yatay mı?
Evet.
Evet.
Yayılmayı ve titreşimi ayırt edin diye özellikle bu kadar şey yapıyorum, vurguluyorum, ayrıntılı yapıyorum. İlerleme ya da yayılma diye önünüze çıkabilir. İlerleme doğrultusu da yatay. Tamam. Buraya kadar olduysa enine ve boyuna dalgalar bunlarla alakalı. Şimdi onların tanımına geçiyorum.
Üç dakikam kaldı.
Evet, üç buçuk dakika. Evet, üç buçuk. Enine dalga. Enine dalga. Titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine dik olan dalgalardır.
Titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine dik olan dalgalardır. Boyuna dalgalar titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine paralel olan dalgalardır. Titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine paralel olan dalgalardır. Boyuna dalgalar, <clears throat> dik olan enine dalgalar. Tamam mı? Gençler tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Tamam. Ee, bir dakika var. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum.